Olympos antik kenti adını yaslanmış olduğu Tahtalı Dağı'ndan alır. Antik dönemde bu dağ Olympos Dağı adıyla bilinmekteydi. Burası milattan önce üçüncü yüzyıldan beridir yerleşim alan bir antik kent. Görmüş olduğunuz gibi yapıların çoğu Roma ve Bizans döneminden kalma. Olympos antik kentinin içinden Akçay Deresi geçmektedir ve yapılar bu derenin sağ ve soluna serpiştirilmiş durumda. Girişte en önemli yapı Nekropol Kilisesi olarak bilinen Bizans döneminden kalma kilise. Kilisenin bazı duvarları ve bazı fresk yapıları görülebilmektedir. Bu kilise buranın önemli bir dini merkez olduğunu gösterir. Zaten burada daha ileride göreceğimiz Piskoposluk Sarayı olarak adlandırılan bir bölümde vardır. Yine girişte çok önemli bir yapı var. Giriş kompleksi adını verdiğimiz yaklaşık on iki odadan oluşan bir yapı. Bunun kuzeyinde de Kuzey Nekropolü adı verilen mezarlık alanı ve kilisenin devamı görülebilmekte. Hemen bu giriş kompleksi on iki odadan oluşuyor ve kapı yapılarına kadar net olarak izlenebilmekte. Burası bir villa tarzında yapılmış olan büyük bir kompleksti. Bu görmüş olduğumuz yerde antik tiyatronun bulunduğu alan. Ne yazık ki tiyatrodan geriye herhangi bir şey kalmamış, çoğu yıkılmış, sadece en üstteki seyirci tünelinden bir parça görülebilmektedir. Giriş kompleksinin içinde gezmeye devam ediyoruz. Odaların ne kadar geniş olduğunu görüyorsunuz. Burası büyük ihtimalle yöneticilerin kullandığı bir konut idi. Buradan ilerlediğimizde giriş kompleksinin kapısının önünden geçtiğimizde dereye paralel olarak ilerliyoruz ve e, Dor döneminde yapılmış olan tapınağın giriş kapısını görüyoruz. Piskoposluk Sarayı Akçay Deresi'nin hemen kıyısında çok büyük bir yapı. Arkasındaki dağla beraber çok güzel görüntüler oluşturuyor. Burası Bizans döneminde çok önemli bir dini merkezdi. Altın çağında yaşadığı dönemden sonra Arap akınlarına kadar sürekli yerleşim gördü. Bazı anıtlar Akçay Deresi'nin içinde kalmış durumda. Tarihi eserlerin burada gömülü olduğunu da görüyorsunuz. Dere eskiden daha genişken şu anda daha dar bir alanda akmaktadır. Yine burası yakınlarında bulunan yanartaştan dolayı çeşitli efsanelere de konu olmuştur. Dağın sol tarafında büyük bir plaj mevcut. Hala günümüzde de aktif olarak kullanılan çok temiz bir plaj ve karette karettalarında yumurtalarını bıraktığı önemli bir sahil. Derenin içinde çok fazla kuşlar var, ördekler, kazlar burada bulunmakta. Görmüş olduğunuz yapının önü antik limandı. Yalnız gelen alüvyonlarla beraber liman tamamen dolmuş vaziyette ve bir plaj halini almış. Daha önce de söylediğimiz gibi Faselis'ten sonra Batı Antalya'nın en önemli limanı burasıydı.
Limanın girişinde sol tarafta önemli bir anıt mezara rastlandı. bin dokuz yüz doksan yılında Antalya Müzesi yetkilileri tarafından yapılan kazılar sırasında burada liman anıt mezarı olarak adlandırdığımız bazı lahitler ortaya çıkarıldı. Evet, gördüğünüz gibi bu lahitler ne yazık ki tabi soyulmuş. Üzerindeki yazıtları önemli kişilere ait olduğunu düşündürmektedir. Üç tane farklı lahit var. İkisi bir arada, birisi ayrı olarak görülebiliyor. Olimpos Limanı'nın son hali bu şekilde bir göl şeklinde ve insanların yüzme amacıyla kullandığı, ördeklerin sürekli olarak bulunduğu bir ortam. Burası aynı zamanda demircilik tanrısı olarak adlandırılan Hephaistos'un da kült merkeziydi. Roma Bizans dönemlerinde dini merkez olarak da kullanılmaya devam etmişti. Ve yakınlarında bulunan yanartaştan dolayı da önem arz ediyordu. Buradan da çevredeki dağların yüksekliğiyle beraber şu andaki plajı görüyoruz. Herhangi bir tesis yok, yapılmasına izin verilmiyor. Çünkü burası koruma altındaki özel bir alan.